Herkese merhaba arkadaşlar, ben Lyenix. Bugün Rustreaper sitesinde katlamayı deneyeceğiz. Ben çabuk oluyorum, başlıyorum. Tam 10.000'e kadar limit koydum. 240'a 480 oynuyoruz. Kırmızı bastım hızlıdan. Kay kay. Aa! Bilemedik baştan. Hiç sıkıntı değil. Bakalım arkadaşlar katlayabileceğiz. Dediğim gibi parayı çok riske atmak istemiyorum. Çünkü size vereceğim. Neyse. Hızlıdan devam ediyorum. Bence kırmızı gelir ya. Bana çok kırmızı gelir gibi. Site yavaştan beni batırmaya çalışıyor gibi geldi. Bilmiyorum size nasıl geldi ama kaydı mesela. Bakın benim attığım şeyin tersine gönderiyor şu aralar. Büyük ihtimal çünkü çok katladığımı fark etti. Artık batırmak istiyor. O yüzden ben de dediğim gibi çok fazla risk almak istemiyorum. Mecbur buradan video çekiyorum. Çünkü sponsorum şu anlık bakiye vermedi. Bakiye verildiği anda yeni videolar devam edecek. Bu arada videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siyah bastım mesela, şimdi kırmızı gelir. Örnek olarak gördünüz. Bunu demek istiyorum. Ya site tamamen bana karşı oynuyor. Şu an kazansam bile galiba zarardayım. Aynen öyle bir şey diyeyim. Biraz bilmem lazım ki kârı geçebileyim. Mesela ben burada kırmızı basacağım, siyah gelir. Easy. Geçen videoda da bu oldu. Zor. Hadi. Yeşil mi? Yes. Vurduk. 15.500. Daha çok geç oldu ya. Neyse devam ediyorum o yüzden videoya. Umarım güzel olur. Videoya devam ediyorum dediğim gibi. 240 şuraya bastım abi. 480'de bir kırmızı daha bastım. Yeşili bildik ama dediğim gibi hiçbir karımız olmadı ve video zaten çok kısa olduğu için. Kırmızı bastık, hadi kay. Yes, bildik. O yüzden yani devam edeceğim biraz daha. Videonun şey olması açısından. Ne gelir şimdi? Bence bir daha bir kırmızı gelir gibime geliyor. İnşallah da öyle olur. Bakalım. İyi, güzel bir video olur umarım. Bastım kırmızıya abi. Siyah bir kişi basmış. Verirsen çok pis ayıp edersin reis. Kaydı kaydı kaydı. Nice. Çok güzel. O 16.000 olduk aslında, şu an kârda bileyiz. Bakalım. 240'a 480'ne basalım. Siyah basacaklar büyük ihtimalle ama benim içimden kırmızı geçiyor çok pis yine. Çok kaşınıyorum ama kırmızıyı basıyorum abi. Siyah daha fazla basmışlar. Yeşil mi? Kırmızı. Güzel, bildim. Yeşil gelseydi daha fazla sevinirdim büyük ihtimal, kafayı yerdim. 480. Şimdi bir siyahımız var artık.
Aa, bakalım. Bence bir siyahımız var artık. Bastım siyah abi. Kırmızıya da çok bir basış geldi. Ve kırmızı galiba. Hadi kay ucundan ya. Aa. İçimden kırmızı geçmedi değil ama yani yapacak bir şey yok. Bir daha siyah oynayacağım. Bakalım. Bunu bilemezsek yine zarara geçiyoruz ikinci. O kadar bildik ama yine zarara geçiyoruz. Yeşil bilmediğimiz sürece yine zararda oluruz sürekli. Evet, siyah çok büyük bir basış geldi. Dur. Ya az önce kaydırmadım be. Şimdi mi kaydım? Puh, Allah belanı versin ya. Ne yapıyoruz abi? 240 buraya bastım. 480'de nereye basalım şimdi? Artık siyah gelmesi lazım abi ya. Siyahtan vazgeçmeyeceğim ama kesin siyah, kırmızı gelecek. Evet tamam, siyah bildik bu sefer. <laughs> İşimizi riske atma. 15.000 liradan başladığımız yere geri döndük yani. Dediğim gibi şuradan yeşil vursak şu an yani kârdayız. 480 şimdi neye basacağız? Bence bir kırmızı daha atacak. Ondan sonra siyah devam eder. Bastım reis. Evet, kırmızı geldi. Nice. Bence bir kırmızı daha, oradan sonra siyah döner gibime geliyor. Yani umarım öyle olur. Benim düşüncem şu an o yönde. Bakalım. Ve bu arada bunun spinning süresini azaltmışlar galiba. Yani nedense bana daha kısa geldi. Hadi yeşil. Yeşil mi siyah mı? Yeşil ya. Allah kahretsin ya. Çok yazık oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Dedim mi bak, bir tane bilemedik arkadaşlar. Yine düşüyor böyle. İşte ben bu oyunu sevmiyorum. Yeşil bilene kadar o yüzden şu anlık devam etmek zorundayız. O zaman ben şimdi siyah basıyorum. Siyah double diyecek bence. Hadi bakalım. Yani öyle olması gerekiyor mantıken. Ve ne geldi? Galiba kırmızı. İşe bakın, dediğim gibi site beni batırmaya çalışıyor yavaştan. O yüzden bir yeşil daha bilebilirsem büyük ihtimal çıkacağım. Yani öyle yapmam gerekiyor. Bas artık kırmızı double'la. Artık kırmızı double'la reis. De siyah çok bastılar ya. Hadi yeşil. Yeşil. Kaç olduk? 16.500. Ya gerçi 100 kar. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben arkadaşlar daha fazla riski almıyorum.
Siyah bastım ama öyle düşünmeden bastım. Bakalım. Güzel katladık. Tamam. Ben 16.000'de sabitleyeceğim arkadaşlar parayı. Hem size video çıkmış olsun hem de kâr etmiş olalım. 120'ye 240 oynayacağım. Eğer bilirse bir yeşilde 1560 olacak. O yüzden çok güzel. Şimdi devam ediyoruz. Arkadan sesler geliyor büyük ihtimal ama kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada ben niye oynamadım? Siyah girdi mi? Girdi. Hadi. Yes. Yine siyah bildik. Çok güzel akıyoruz. 16.680 olduk. Aslında buradan bir upgrader gidilebilir. Ama zorlamayacağım. O yüzden bekleyeceğim. Neyse arkadaşlar, videoyu olmadı birazdan bitiririm. Şurayı da bilirsem büyük ihtimal bitiriyorum zaten. Hadi bakalım. Ve siyah geldi. Bu Allah belasını versin. Olmadı şöyle yapalım abi. Şu binli almayı deneyelim 440'la. Alabilirsek alırız. Alırsak zaten kâr geçiyor %90. 17.000 alırız. Hadi basıyorum. Gelirse gelir, gelmezse de gelmesin. Yapabileceğim bir şey yok. Gelmedi bile. Uf, ucundan bile gelmedi. Neyse arkadaşlar, bu videoda o zaman bu kadar olsun. Daha sonra videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Daha sonra videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.